Bazen beklentileriniz o kadar yüksek olur ki karşınızdaki insanın çabasını görmezden gelirsiniz. Mesela evlilik yıl dönümünde sizi yemeğe çıkartmak isteyen kocanız acaba bunu yapması gerektiği için mi yoksa kalpten mi yapıyor diye bu eylemi sorgular, hayatınızı zindan edersiniz. Peki bu düşünceniz sizi ve eşinizi nereye götürüyor? Bir erkeğin sevgisini gösterme şekli her zaman kadınların hayal ettiği gibi duygusal ve derin olmayabilir. Belki gerçekten de yapması gerektiği için sizi yemeğe çıkartmış, bu yemek planını yapmış olabilir. Burada önemli olan bu yemekte size jest yapmış olmasıdır. Yaptığı bu eylemde samimiyet aramak ya da bu samimiyeti sorgulamak hem bizim haddimiz değildir hem de bunun neticesinde büyük kavgalara ve tartışmalara da sebep olabilir. Şu soruyu kendinize sormanız gerekir. Acaba gerçekten mi mutlu olmak istiyorsunuz yoksa mutlu olmak için her şeyin dört dörtlük olması gerektiğini mi düşünüyorsunuz? Çünkü mutluluk sadece karşımızdakinin değil, kendimizin de seçtiği bir sorumluluktur. Unutmayın ki her ilişki kusurludur. Eğer eşiniz sizin için çaba gösteriyorsa bu çabalamayı sorgulamaktan ziyade tadını çıkarak keyfini çıkartmalısınız. Eğer mutluluğu arıyorsanız, bir ilişkide mutluluğu arıyorsanız onu karşınızdakinin eylemlerinde değil, sadece kendi bakış açınızda bulun.